Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, sefalar getirdiniz.
2 dakika dur.
Minecraft'ı dedim çünkü ben Minecraft'ta birazcık şey oldum. O yüzden interneti kapatmam lazım. Kapattım. Giriyoruz arkadaşlar.
O atladı.
Giriyoruz arkadaş.
Sen niye içeridesin? Keyfimden.
<laughs> Ablamla abim arkadaşlar.
Sen niye boşuyorsun?
Toprak like atar mısın bir tane? Ben cuma günü de video attım. O zaman ilk önce çekiyordum. Ona da like atırsan çok sevinirim. Toprakçım. Oğlum diyorsan sen de hep yapıyorsun. Heh. Giriyoruz. Buraya da sıksana. Bana doğru.
Kızanlar dalga geçiyor benimle.
<laughs> Ablamla abim. Arkadaşlar şarkı açıp girecektim ama şarkı açıp konuşamayacaktım. O yüzden açmadım. Bu evi nasıl yaptınız derseniz oyuna girsin söyleyeceğim. Bu oyun aga bak bir yere şeyde var.
Biraz dur başucumda.
Bunu nasıl yaptınız derseniz çok kolay. Çok kolay.
Gı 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 gı.
Arkadaşım katman kayasını kırabiliyordu. Ondan aldım. Çaldım. Evine girdim.
Sen buna git. Sen buna git.
Çakma var filan. Bir tane eski evimde gizli şeyim vardı.
Ben bunu alayım. Sen çirkin bir şey yapabilirim.
Hazinem. Onu aldım. Bazıları burada, bazıları hatta. Bakın katman kayası.
Donlar bak bak.
Ne?
Tın. Tın tın tın. Tın tın tın.
Salona geçecekseniz geçin, bir daha geçmeyin.
Harbi mi?
Evet, geçecekseniz hadi.
Yemek yiyelim.
Parmak uçlarınızla yastıkları yerinden oynatmadan. Karşıya
Böyle kitabı telefon yaptım.
Yastıkları oynatmayalım.
Burada bodrum var. Yazılar falan yazdım. Birazdan uyuyacağız bu arada. Aa, şimdi uyuyacağız.
Evet.
Uyuyalım. Arkadaşlar şunu görerseniz Dolunay'ın odası diye okuyun. Öyle ayarladım. Patlattım full manita. Buraya başka bir yer yapacağım. Evet. Saklanma yerim, uyuma yerim yani. Gidelim, neler var neler yok. Şuraya gidelim. Burada gizli hazinem var. Çok güzel. Zengin. Asıl hazine nerede biliyor musunuz? Dükkanımda. Dükkanıma doğru gidelim. Lan. Şişe koktu lan. Neyse. Ayarım arkadaşlar çok oyunculu oynamak. Bir kere girdim ama çok çıkmak zorunda kaldım. Şu an arkadaşlar şey diyeyim. Çok evdeyim yani. Asıl hazine burada. Buralarda. Ay, ananı sen ay. Oğlum ben buraya düğme yapmadım mı? Patlattım. Bayağı bir kasıldım şu an. Çok kolay bunları yapmak. Hadi gidelim. Full. Gidiyoruz. Hoppala. Arkadaşlar hiç video çekemiyorsam o zaman internet yok demek. Çekiyorsam o zaman internete bağlandım demek. Patlat. Aa, arkada portal vardı. Ben onu kıracağım.
Tamam. Patlattım formanita. Köpeklerim var. Bir tanesi öldü. Eski köpeklerim. O zaman şu evde yaşıyorduk. Şöyle Hamza. Bir de Dolunay yandı. Bir de Pamuk. Aga be. Üzüldüm şu an. Olsun ya. Ananı. Mademe inelim mi diyeceğim. Neyse hadi diyelim. Burayı ben maden yapmıştım komple kazıp. Bana kömür lazım, bir de çubuk. Meşale yapacağım, meşale. Aa dur lan, meşale yapmama gerek yok amına. Evimde var benim lamba. Estağfurullah Muhammed Raptor ve Resulullah. Şu yoruma bir tane kalp falan bırakın. Bırakın ya. Arkadaşlar bir tane videom çok kötü izlenmiş. Çok güzel hem de. İkisini de alacağız. Lazım olacak. Birazdan zaten akşam olur. Oluyor. Lan oğlum ya. Neler var neler. Şimdi. Aa demiş. <sighs> Lan oğlum tuzak. Lan! Oğlum çıksana ya. Bir demir bulalım dedim. Aşağı doğru indim. Ay, öleceğim, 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 öleceğim. Aha. Kitap için kitap ve tüy. Kitaplar bu.
Ananı. Aa, şöyle bir tane kapatalım. Şöyle bir sakin sakin. As. Aga şaka yapmıyorsun. İnşallah. Her şey düştü. Aga ben gidiyorum. Şu ışıktan takip edeceğim. Buradan. Of. Buraya. Hadi hadi hadi. Böyle olursa çabuk şey olur. Kıralım. Tamam. Koyalım daha iyi. Şimdi buradan. Burada böyle, ondan sonra kırarım. Full manita. Biz kolayız zaten, kolay. Lan. Tamam. Bu sekizlik daha yapacağım. Yedilik geldi.
Çıktım. Ben de bu ne? Ben nedir haberle söylüyorum. Tavuk burada. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Aa dur lan, ben evimi kapatmadım. Evimi tanıtmadım. Balkonum var. Balkonumu tanıtacağım, çıkacağım zaten. Bir de kapatacağım. Balkonum burada. Çıktım galiba ya size. Balkonum burada. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay.